Nasılsınız arkadaşlar? Merhaba. Ben nasılsınız?
Yaklaşık bir hafta on gündür de trafiğe açılmış durumda. Şöyle anlatmak isterim. Maltepe Başıbüyük Samandıra ortak altyapı inşaatı işi. Buradan da görüldüğü üzere özellikle D yüz yolunu T E M otoyoluna bu şekilde bypass ederek bütün şu e, Kartal Köprüsü'nü ve bu kadar kilometrelik alanı bypass ederek direkt olarak bağlantıyı sağlamakta ve e, Sancaktepe ilçesine e, ve T E M yoluna direkt e, geçiş yapabilmektedir. Yaklaşık beş nokta altı kilometrelik bir hattımız var Sayın Başkanım. Bu, e, şuradan başlayarak ve on tane de alt ve üst geçitimiz tamamlandı e, bu alanlarda ve özellikle şu kısımdaki kavşakta da alt geçitlerle hiçbir şekilde trafik ışığı kullanmadan direkt olarak e, T E M otoyoluna bağlanmaktayız. Biraz sonra zaten e, geçeceğiz. sekiz yüz metresi kapalı olmak üzere yaklaşık üç bin altı yüz metrelik bir e, dere ıslahıyla beraber e, sistem tamamlanmış durumda. Altyapılarıyla bir, birlikte ve özellikle peyzaj alanlarıyla, orta refüjdeki peyzaj alanlarıyla birlikte tamamlandı Sayın Başkanım yolumuz.
Bu fabrikalarla, depo, lojistik alanlarla ilişkileri vardı orada.
Evet, onların hepsi onların hepsi çözüldü, bitirildi.
Perdeler bitirildi mi?
Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, özellikle bu bölgede kamulaştırma sorunları vardı. Onları da aşarak yolumuzu tamamladık Sayın Başkanım. Şu anda e, yani özellikle bu çevre yollarıyla beraber, trafik sirkülasyonuyla beraber bir, kısa bir dönem sadece burada e, otobana bağlantı yapabilmek için bir üç dört günlük bir, bir haftalık bir e, kesintiyle beraber trafiği açtık.
Hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Başkanım.
E, burası e, altı kilometreye yakın e, D yüz, yani E beş diye bildiğimiz aslında D yüz karayoluyla T E M otoyolu arasındaki e, geçişi Maltepe sınırlarından Sancaktepe'ye doğru geçişi kolaylaştıracak, hızlandıracak bir e, yol imalatımız oldu. E, sıkı bir çalışma yürüttü arkadaşlar. Komşu ilişkileri planladılar. Özellikle bir kısım fabrika, lojistik alan, yeşil alanlarla ilgili. E, burada bir başka özel konum olan Maltepe Üniversitesi'nin giriş çıkışı ile ilgili de süreci e, olgunlaştırdılar.
Değerli bir bypass yolu oldu aslında. Artık Anadolu yakasında D yüzdeki sıkışıklıktan ya da Maltepe çıkışında insanların kolayca T E M otoyoluna erişmeleri noktasında kıymetli bir akış yolu oldu. İnsanların hayatını kolaylaştıracağını, oldukça kolaylaştıracağını düşünüyoruz. Emeğe geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah birazdan da hep birlikte test edeceğiz.
Evet. O da rahatlatacak. Yani bu bölgeyi bayağı bir rahatlatacak. Onun yan yolunu da yaptığımız zaman.
Yolda yazıyor. Ya kilometre kilometre İ B B yazıyor şimdi. Onu şey diye çalışacağız. on altı kilometre çalışıyoruz diye çevireceğiz. Yazıyor diye yazıyor.
Başkanım burası